Haydi bismillah.
Selamun aleyküm.
<laughs> Hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Abi neredesin sen ya?
Abicim hoş geldin.
Vallahi geçen maçta sordum.
Ölümüne Fenerbahçe! Fenerbahçe! Fenerbahçe!
Koyuyor muyuz?
Ya amına koyayım, içkim nerede?
Koyuyor muyuz? Kanki, kadro hoşuna gitti mi?
Kadro mu?
Kadıköy'de Şampiyonlar Ligi ve artık maçı var.
O senin mi? Benimki nerede? Ha buradaymış.
Ve John Duran bugün en büyük kozlarımızdan.
Haydi oğlum!
Vangelis Pavlidis, ona da çok dikkat edeceğiz maç boyunca.
Dayı sigaramı versene.
Almanya Futbol Federasyonu son kontrolleri yapıyor.
Aferin Burak. Aferin oğlum. Geçen Burak'ı gördünüz mü lan? Su atıyorum.
Üç oynadı. Ey yüzüne.
Şampiyonlar Ligi Play-off turu ilk maç.
Diğeri gelir, diğerine de atayım.
Burası Kadıköy.
Piç ya. Tam piç.
Fenerbahçe Benfica maçı başlamak üzere.
Hadi bakalım arkadaşlar.
İlk düdük geldi ve karşılaşma başladı.
Hadi beyler.
Fenerbahçe.
Hayır hayır.
Oosterwolde yüksek gönderdi. Otamendi karşılamak istedi Fred. Mert taç atışını Semedo'yla atak şekillendirmek istedi.
Sarı buna koyayım.
Kırmızı amına koyayım bu ya. Net kırmızı kardeşim bak. Objektif o. Kırmızı değil mi kardeşim? Net kırmızı bu. Kusura bakmasın kimse.
İkinci dakika verdi John Duran yerde.
Ya bu kart artık.
Bak bu gerçekten kart.
Kart bu ya.
Bu gerçekten kart abi.
Maçın hakemi
Ya şuna bak. Topla ilgili.
ardından John Duran Otamendi'nin müdahalesi.
Lan tek.
Hakem nereli?
Uyarıyla iteliyor Daniel Siebert.
Daniel.
İtalyan.
İtalyan mı?
Masaya bayağı
Sanmam. Vermedi İtalyan.
Daniel Ziber diyor, İsviçreli olabilir.
Vermedi İtalyan.
5. dakika. Szymanski o kalabalığa
Ya baba oradan gol mü atacağız amına koyayım ya? Kısa oyna işte.
Doğru söylüyor. Atacağız. Bak izle.
Uyan Szymanski o kalabalığa doğru gönderdi. Archie Brown yükseldi.
Alman.
Topun indiği noktada Dedic var.
Szymanski orta açamıyor ki.
Amar Dedic.
Hoca tekme attı.
Amar Dedic ve Oosterwolde.
Oosterwolde yalnız her maç. Oosterwolde'ye bak ya. Bayılıyorum ya bu adama.
Ben de çok seviyorum, ben de çok seviyorum.
Güzel çirkef. Güzel çirkef.
Lan ne
Archie Brown
Sevdim.
çirkef lan?
Feyenoord
Kız adam hırslı.
Çirkef.
oyuncunun yıldızıydı Jayden Oosterwolde.
Çirkef adam lazım.
Ya burada kendi tek bana koy.
Ve Amar Dedic kale vuruşunu kullanma hazırlığında şimdi.
Dedic mi? Bizim için saldır Fenerbahçe.
Önüne bak.
Bizim için saldır Fenerbahçe.
Kaç saniye geçti?
Uzun tarz duran toplarda kaliteli ortalara çok ihtiyacımız var.
Ya ne var ya hadi. Mourinho'nun dün dediği taktik bu herhalde.
Seversin.
Sebastian Szymanski ortayı yaptı.
Ya bana açamıyor hiçbir şey orta orta ya.
Açamıyor, açamıyor, açamıyor abi.
Florentino dönen top. Amrabat. Kendisi ileriye doğru oynadı. Fred hareketi şimdi. Fred ceza alanına girdi.
Penaltı! Bu çocuğu penaltı amına koyayım.
Vermezler ya. Yapma ya.
Dengesini kaybetti, dengesini.
Ama itti be kanka.
Buna vermez.
Arkadan omuz koydu amına koyayım ya.
Çok çok net bir itme değil abi. Bravo Kerem.
Bravo Kerem! Bravo!
Fenerbahçeli Kerem.
Geçen sezon Rios'un pası hızlı oldu. Dal için kale vuruşu.
Sikin biz daha iyiyiz.
15 dakika geride kaldı.
Allah belan versin biz daha iyiyiz.
Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksinde
Yani 15 dakika biz daha iyiyiz yani.
0-0'lık beraberlik var.
Ben de seninle aynı şeyi düşünüyorum.
%52 topa sahibiz.
Ama işte yaratıcı oyuncumuz yok orta sahada.
Onların iki şutu var. Biri isabetli İrfan Can. Rios'un şutunu çıkartmıştı.
Talisca yaratıcı mı amına koyayım?
Bizim bir şutumuz var.
Talisca uzaktan bulursa vurur atar. Talisca bu yani.
Az önceki mücadele önce Aursnes'le
Aa, ayağını vurmuyor mu? Ayağını vurmuyor mu?
ve bu anda yaşananlar.
Bir dakika.
Topa vuruyor, topa vuruyor. Topa vuruyor sonra şeyin ayağı çarpıyor. Yo yo penaltı yok.
Abi taban vuruyor.
Yani oldukça da sert bir müdahale. Amar Devic'ten.
Ama böyle giriyor.
Abi taban giriyor. Topa vurması ihtimali ya.
Vermez buna penaltı verilmez.
Tamam da kardeşim tabana girmesi tehlikeli değil mi sonuçta?
Ama korner versin bari. Biz mi faul yapmışız hala?
Bu arada korner yani ha.
Trubin.
Adam geliyor.
Ama tabanın altına şey vuruyor kanka, Archie Brown vuruyor.
Pavlidis indirdi. Barrenechea.
Aldım.
Szymanski. Szymanski araya girdi Szymanski.
Hiçbir şey yok.
Kazanırsa
Ne?
Yaşayayım ben.
Ne koyayım, Szymanski aldı topu ya.
Daniel Siebert. Szymanski'nin
Oğlum Szymanski aldı topu ya.
pozisyon bu.
Ya git ya. Böyle bir şey var mı amına koyayım ya?
Senin ananı bacını kodumun İvan bebeği.
Faulü verdi Alman hakem.
Or çocuğu.
Lan İvan Bebek değil değil mi lan?
Benfica maçında
Oğlum İvan Bebek kariyeri bitti o
İşte onu diyorum.
Antonio Silva.
maçtan sonra.
orası
İvan Bebek koyayım senin.
Ya Amrabat senin ananı kim?
Yes!
Sarı kart verdi.
Sen ananı sikeyim seni yeter.
İşte bu be. İşte bu.
Ne gülüyorsun?
Eşitski.
Aa bence kırmızı bu.
Enzo Barrenechea orada.
Net kırmızı. Ben sana diyorum. Bak bu net kırmızı. Çok büyük tane VAR'a gitmesi lazım amına.
Sarı kartı görüyor.
Kötü müyüz?
İyiyiz.
Kötü müyüz?
Aptal olmasa gol atacaktık şimdiye kadar.
Evet. Bu kadar küçültmeyin. Kadromuz kötü değil. Birkaç transfer lazım.
Maçta 22.
Birkaç mı?
dakika.
Nene iyi, nene
Birkaç tane kanka.
Skriniar.
iyi.
Nene manyak ya.
Çok hızlı ya.
Amrabat.
Türkiye Ligi'nin kar.
Aynen.
Szymanski.
Şampiyonlar Ligi'nde
Sebastian Skriniar.
İrfan bok yemesin. Ben başka bir şey istemiyorum.
İrfan Can. En-Nesyri Dal.
Ananı sikeyim.
John Duran sarı.
Abi bunun neyi sarı ya?
Serbest vuruşu Benfica kullanacak. Onlar da Barrenetxea'ya sarı kart görmüştü. Şimdi bizde John Duran sarı kart görüyor. Pozisyon bu.
Net sarı. Saçmalama akım, ne kırmızısı, ayağa basıyor.
Az daha bassak kırmızı kart.
Yok iyi tamam.
Az daha bassak kırmızı kart.
Kerem'e su atmayın.
Kerem Aktürkoğlu ortayı yaptı Kerem. Amrabat yerden oynadı geçti.
Çok şükür lan.
Şiman.
Ananı kim ya?
Sebastian.
Yapma Szymański ya.
Bir tane dikine pas verdi, pozisyona girdi takım amına koyayım ya.
Kalabalık yerleştik. Ardından da şut imkanı bulduk Szymański ile. Richard Rios.
Karabüyü, Karabüyü. Karabüyü.
Amrabat önünü kapatma çabasında.
Hiçbir sıkıntı yok, gol atamazsın.
Karabüyü.
Gol yemeyin amına koyayım.
Antonio Silva. Otamendi.
Karabüyü, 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 Karabüyü.
Dal.
Beyler iyi tarafından bakın ya. Göztepe maçında
Karabüyü, Karabüyü.
Florentino Luis.
90+6'da yakaladı.
Karabüyü.
Şimdi 34'teyiz.
Ne koyayım, ne anlatıyorsun ya?
Kerem Aktürkoğlu. Kerem.
Feyenoord'a 5 attık koyayım. Siz Feyenoord'la oynasanız 10 tane 10 tane yersiniz amına koyayım.
Florentino Luis. Uzaklaşıyor dışarı.
Konuşuyor bana burada ya.
Tam istediğimiz gibi vurdu. Florentino Luis.
Yemin ederim konuşuyor.
Szymański.
Ananızı sikeyim ya.
Nelson Semedo.
Aç ortanı be.
Semedo.
Vur lan! Vur! Amına!
Tam adamına geldi ya. Tam adamına geldi ya.
En-Nesyri. Aursnes baskımız arttı bu bölümde.
Helal lan. Helal.
Ya yok, çok bir numara yok Benfica'nın abi, oynuyorsunuz ya.
Oğlum 37 dakika. 37 dakika size kefil koyayım. Kefil koyayım.
Abi kendi sahanda oynuyorsun ya.
42 bizim bir tane sıkıştırsın.
Abi fena değiliz. Bak harbi diyorum fena değiliz.
Florentino.
İnşallah böyle devam eder.
Oosterwolde araya girdi. Hemen Fred'le oynadı. Fred John Duran kendisini gösterdi.
Haydi oğlum.
Sağ Szymański.
Ver sen.
Sebastian Szymański pasını verdi. Archie Brown ileride. Archie Brown, John Duran, En-Nesyri. Şimdi Szymański de geldi ortaya. Uzaklaştırıyor Rios ama dönen top şimdi Oosterwolde'de.
Bizde.
Vur lan!
Oosterwolde kale!
Ananı sikeyim ya!
Çıkarttı Trubin.
Oosterwolde'ye bak amına.
Çıkartacak bir şut olsun bu.
Kleberson gibi vurdu amına koyayım Ronaldo ya.
Jayden Oosterwolde.
Abi Kleberson deyince Fenerbahçe maçı aklıma geldi.
Abi bizim mazimiz çok eski sen.
Harika bir gol atmıştı topu.
<laughs>
Bizim mazimiz eski, biz Ronaldo'lar, Tango'lar hepsini hatırlıyoruz kardeş, rahat ol.
Burada da çok uzun golden etkili vurdu Oosterwolde. Mert kadar oynadı.
Aa!
Mert şimdi Fred ceza alanında. Fred
Gol lan!
Anayım ya.
Oğlum daha sert, daha sert. Kaleci alır orada ya.
Sana bir şey söyleyeyim
Archie.
Hep yalan
Dolan seni sevdik aslan.
Oklobos. Skriniar.
Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan.
Oosterwolde.
Hey! Bu dünya hep yalan dolan. Seni sevdik aslan.
Amar'de.
Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan.
Aferin.
Oosterwolde.
Fener! Fener!
Otamendi.
Abi Szymański kullanamıyor. Amına koyayım.
Hocam.
Duran topçumuz yok ya. Duran topçumuz yok ya.
Sebastian Szymański o bölgeye doğru geliyor.
Lütfen güzel aç. Szymański lütfen güzel aç. Olsun. Hadi olsun oğlum ya.
Haydi etkili bir korner.
Hadi olsun oğlum ya.
Sebastian Szymański.
Hadi lan.
Szymański pas açarak kullandı dışarıya doğru Archie Brown.
Ya ne alaka koyayım ya.
Yaptığı bekletmeden bir şut şansı. Penaltı bekliyoruz. Penaltı beklentimiz var. Skriniar o bölgede. Şutu çeken isim.
Çıktı.
Top dışarıda. Taç bizim.
Oğlum helal olsun lan size. Dakika 56 pozisyon vermedik. İnşallah böyle devam eder. İnşallah böyle devam eder.
İnşallah maşallah yok. Bu konuyu açma. Bu konuyu kapat.
Archie Brown.
Senin amına koyayım.
Allah kitabı aşkına İrfan Can Kahveci'yi bir kere Szymański'nin yerine oynat.
Daniel Sibert'in yerde.
Anasını kim şundan 5 kat iyi oynamazsa. İrfan Can Kahveci zaten 8 numara koyayım. 10 numara oynadı yıllarca Başakşehir'de.
İrfan koşamıyor ama ya.
Ya abi bırak ya.
Anat.
Ya şu Szymański'nin yaptığının 10 katını yapar ya.
O orospu çocuğu o kafayı oradan oraya nasıl indirdi abi? Ancak koşamaz kanka.
Abi ya bırakın abi Szymański daha mı iyi koyayım ya.
Ama top kapıyor.
Ya abi bunun ya.
Ancak kapamaz.
Ya kapmasın kanka, gol atmamız lazım.
Szymański top kapmıyor. Szymański pres yapıyor.
Kanka çok top kapıyor.
Kapmıyor.
Bu maç bir tane top
Kerem topun başında.
Geçen sene
kapması yok. Bu maç bir tane top kapması yok Szymański'nin.
Dal.
%100 vardır da. Geçen sene Türkiye'deki Fenerbahçe'nin en fazla top kapan ilk oyuncusuydu.
O da geldi.
Szymański.
Ya tamam da kanka gol atmamız lazım. Emre ne yapmamız lazım abi?
Okey kanka ama bir tanesi topu kapacak ki diğerlerine versin ama.
Ne yapalım abi? Abi tamam da zaten 3 tane stoperle oynuyoruz.
Pas açarak kullandılar. Bir kez daha Dal içeri doğru yapıştı forması.
Yapma yapma ya. Ya yokum sarı kartım var.
Evet, sarı kart. Sarı kart topu oyuna sokmasına
Abi bak, Duran'ın yaptığı hareketi gördün mü? Biraz daha böyle sallasa kırmızı. Ya bu olmaz abi.
Barrenetxea'dan sonra
Kanka gelmiş adam da arkadan sarılmış amına koyayım. Delirtir adamı ya.
Richard Rios da sarı kart gördü ki çok temas yok Şehir
Kanka tam da sarısı var Emre. Orada sakin olması lazım.
Ya tamam da amına koyayım.
takım Benfica.
Sakin olmak zorunda Emre. Sarısı olmasa haklısın.
Allah belanı versin herkesin lan. Bak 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 pozisyona bak. Bak bak. Yarram ne yapıyorsun yarram?
Bilerek yapıyor, bilerek yapıyor, bilerek yapıyor.
Yani şurada Antonio Silva'nın
Bilerek yapıyor, sarısı var diye yapıyor. Oyuna gelmeyeceksin abi.
Florentino'nun maç içerisinde sık sık bu tarz müdahaleleri.
Talisca Beşiktaş maçında Benfica performansını hatırla hadi.
Milan Skriniar.
Abi yeter ya. Yeter, biz top oynamayacak mıyız ama koyayım. Her pozisyon faul ya.
Biz bu nereye oynatamıyoruz ya.
Fred.
Ben onu düşündüm biliyor musun? İki tane oyuncu alabiliyorduk sanki ama neden
Oosterwolde.
Nene'yi oynatamıyoruz.
Archie Brown.
Nene bir önceki playoff'ta oyna şeyde.
Oosterwolde. Jayden Oosterwolde'den
Ya ver.
Ver şuna sarı!
Kırmızı!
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 Amına koyayım.
Kırmızı!
Amına koyayım.
Kırmızı!
Sana ne dedim?
Kırmızı! Kırmızı!
Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim?
Sarıyı kim aldı sarıyı?
Yani bu kadar çok faulü de bizde olacaktı elbette.
Taliş şey hayır. İlk Szymański aldı.
10 kişi Benfica.
İki gol, iki gol, iki gol, iki gol.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İki gol.
Şimdi tribünler de iyice
Bir atalım yeter, bir atalım yeter.
Yok yetmez. Oraya iki lazım.
desibeli arttırdı Kadıköy'de.
İki lazım.
Ölümüne! Ölümüne! Ölümüne Fenerbahçe! Ölümüne! Ölümüne! Ölümüne Fenerbahçe!
Mert. Anderson Talisca aldı topu. Talisca
Seni yanı yerim ben. Yürü lan!
Oha!
Yürü!
Oha!
Yürü lan!
Hadi lan!
İçeri çevirdi.
Ananı sikeyim ya.
Ananı sikeyim. Bulamadı En-Nesyri çok.
Ya nasıl?
En-Nesyri'nin bir yükseltti.
Orospu çocuğun hayatının sprintini attı ya.
Yemin ederim ben de hayatımda Beşiktaş'ta böyle sprinti yok.
Kafa vereceğim.
Seni yanı yerim ben ya.
Şimdi Anderson Talisca.
Ananı sikeyim ya.
Barreiro'dan geçmedi. Bir kez daha Talisca. Talisca üçlü geçti. Talisca. Talisca.
Ananı sikeyim senin. Senin o kadar sikeyim ben amına koyayım.
Bak abi bak iki şut çekti iki iki. Yani yediğim iki şut çekti ya.
Anderson Talisca.
Muazzam bir şut çıkarttı.
Offside. Ananı sikim offside be.
Offside'ı var. Neden 15 saniye bekliyor ama? Ne oluyor? Ne yapıyorsun amına koyayım sürekli ya?
Trubin.
Totem totem.
Skriniar.
Zaman geçiriyorlar bak bak. Koskoca Benfica zaman geçiriyor. Helal olsun lan size.
Anıl Demir taç atışını kullanacak. Oğuz getirdi topu. Nelson Semedo.
Aç ortanı.
Semedo baktı içeriye.
Gol olsun.
Çevirdi Semedo, korner.
Korner.
İrfan Can Kahveci korneri kullanacak.
Ne olur lan, ne olur lan, ne olur. Ne olur lan, ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur.
İrfan Can. Baktı İrfan Can Kahveci. Kavisli kesti İrfan Can, boşta kaldı Amrabat.
Amrabat senin ayağını sikeyim.
Sofyan Amrabat.
Ya abi topu
Anatoli Trubin. Barreiro. Son düdük geliyor. Daniel Siebert'ten Şampiyonlar Ligi Play-Off turu ilk maçı.
Dur kızma, dur bir dakika.
Kadıköy'de Fenerbahçe 0, Benfica 0 maç sonucu.
Bir dakika, ortalık karışacak gibime geldi ya, dur.
Karışmaz oğlum, niye karışsın ya?
Bir saniye bekle.
İlk maç, ikinci maçta ilk karışsın.
İmkansız ya.
Bak bak. Bir şey söyleyeceğim. Benfica'nın bir tane pozisyonu yok. Bak, Benfica'nın bir tane pozisyonu yok. Bak bir tane pozisyonu yok. Bir tane, bir tane, bir tane pozisyonu yok. Var mı?
Bugün Fenerbahçe Allah var iyi savunma yaptı.
De ki Benfica'nın şu pozisyonu var. Bir tane pozisyonu yok.
Bir tane korner var amına koyayım.
Kanka pozisyonu yok.
Takım halinde Fenerbahçe
Benfica'nın pozisyonu yok.
Bir saniye amına koyayım.
uzun süre sonra
Yok.
Yanlışlıkla İrfan Can'a çarpan top o kurtarmaya çıkmadı.
ilk defa iyi savunma yaptı.
Kafasına çarptı, dışarı çıktı. Gol de o pozisyon.
Oğlum bizim daha fazla pozisyonumuz var.
Ya herhalde yani.
Biz daha iyi oynadık.
Tabii ki lan. %100 amına koyayım.
Ondan önce
Helal olsun size. İkinci kez.
ne yapıyorsun dayı?